Evet, ilk Adem ile son Adem arasını mantıklı bir şekilde örmeye çalışıyoruz. Tarih tekerrürden ibarettir. Ta yaratılış sahnesinden alarak yuvarlaya yuvarlaya, yani kalıplarımızı, düşünce kalıplarımızı, zihin kalıplarımızı oluştura oluştura ilerliyoruz. Peki İblis ile Adem'in mücadelesinde an itibariyle neredeyiz? İki tane sorunun cevabını netleştirmemiz lazım şimdi. Yani İblis ile Adem'in mücadelesinde neredeyiz? Hangi dönemdeyiz? Bu birinci sorumuz. İkinci sorumuzda bu mücadelede İblisin atacağı en önemli adım, İblisin kazanacağı en önemli strateji nedir? En büyük adım nedir? Bu iki sorunun cevabını da vermeye çalışalım. Birinci soru, neredeyiz? Şimdi çok ana hatlarıyla söylersek, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz son peygamber. Son peygamber olduğuna göre son peygamberden sonra başka bir peygamber gelmeyecek. Demek ki Hazreti Muhammed'in ümmeti bir müddet yaşadıktan sonra kıyamet kopacak. Yani tarihin sonu gelmiş olacak. Son peygamber olduğuna göre dönemde son dönem demektir. Ahir zaman dersek bu halk arasında daha kolay anlaşılır. Ahir zaman demek son dönem demek zaten. Ahir zamandayız, son dönemdeyiz, son mücadelenin son zamanındayız. Peki bu tarihin sonu dediğimiz son, yani o kıyamet, o son saat diyelim ona. Saat, yani işte yıldızlar döküldüğü zaman, dağlar hallaç pamuğu gibi atıldığı zaman, işte dişi develer sarı ve salı verildiği zaman, sular kaynatıldığı, denizler kaynatıldığı zaman, o saatten bahsedilir ya Cenab-ı Allah. O son saate göre, ona nispeten, ona ne kadar yakınız sorusunun cevabını ise tarih olarak veremiyoruz yani. Tarih, takvimlerdeki tarih olarak veremiyoruz. Neden? Çünkü bizim tarih dediğimiz şey, mesela bin dokuz, bin, ne diyoruz? iki bin yirmi, bin dokuz yüz seksen. Bunlar nedir? Hazreti İsa Aleyhisselam'ın doğumunu sıfır olarak kabul ediyoruz. O doğumundan itibaren güneşin, dünyanın güneş etrafında kaç defa döndüğünü sayıyoruz. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın doğumundan itibaren günümüze kadar dünya güneşin etrafında iki bin yirmi kez dönmüş. Yani burada ne var? Bir fonksiyon. Biz buna bunu takvimlendiriyoruz. Takvim derken, tarih verebilelim derken bu dönüşlerden bahsediyoruz. Aslında bunlar bu mekanik dönüş sayılarıdır. Halbuki farklı bir bakış açısı bize gerekiyor. Mekanik dönüş sayılarından ziyade bize olaylar zinciri. Çünkü bütün olayların bir sebep ve sonuç ilişkileri var. Yani şu olacak, bu bunun sebebi olarak ondan sonra şu olacak. Bu bunun sebebi olarak ondan sonra şu olacak. Yani e, bir torun olabilmesi için önce babanın olması gerekiyor. Ondan önce de dedenin olması gerekiyor. Bunun gibi. Yani dede önce olacak ki baba olsun. Baba olacak ki çocuk olsun. Çocuk olacak ki diyelim ki torun olsun. Yani bu zincir böyle gidecek. Şimdi dolayısıyla biz mekanik dönüş sayılarına, gök cisimlerinin dönüş sayılarına dayalı olarak tarih vermek çok zor. Onları bile o ayrı bir ilim istiyor, ayrı bir çalışma gerekiyor. O zaman bize ne kalıyor? Olaylar zinciri kalıyor. Yani hangi olaylar olursa ondan sonra hangi olaylar olur? Biz olayların oluşuna göre neredeyiz, bu son dönemde neredeyiz sorusunun cevabını verebiliyoruz. Peygamber Efendimiz'in ashabı bir gün konuşurlarken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Muhammed onların yanına geliyor. Diyor ki ne konuşuyorsunuz? Onlar diyorlar ki kıyameti konuşuyoruz. Ahir zaman kıyameti. Kendisi de çok meşhur bir hadistir. Birçok yerde bulabilirsiniz. Şu on olay olmadan kıyamet kopmayacak diyor. Yani son saat gerçekleşmeyecek. Nedir on olay? Duhan, gökyüzünü bir dumanın kaplaması, bir bulutun kaplaması. Deccal, dabbetül arz, yani yerden bir dabbe çıkacak. Güneşin batıdan doğması, Meryem oğlu İsa'nın inişi, Yecüc ve Mecüc'ün çıkışı, Yemen'den bir ateşin çıkması ve insanları Şam'a doğru sürüklemesi, orada çok büyük bir savaşın Armageddon'un olması ki onu öyle deniyor, ya da Melhemetül Kübra e, diyoruz. Doğuda bir yerin batması, batıda bir yerin batması, Arap Yarımadası'nda bir yerin batması diye ifade ediyor. Bu on tane hadise olmadan son saat gerçekleşmeyecek diyor. Tabii buna destek olarak diğer işte zelzeleler, depremler, seller, kıtlıklar, e, Birçok başka olağanüstü olaylar, hastalıklar, salgınlar, bunlardan da bahsediliyor. Bunlar da olacak. Dolayısıyla bütün bu işaretlerde, bütün bu olaylarda bizim dikkatimizi çeken şey konumuzla ilgili olması açısından Deccal'dir. Neden? Çünkü Deccal'in hokkabaz olduğunu, kandırıcı, aldatıcı, büyük kandırıcı, aldatıcı, sürekli kandırıcı, aldatıcı olduğunu daha önce tahlil edip söylemiştik. Demek ki biz aslında son evredeyiz ve hokkabazla karşı karşıyayız. Bir aldatıcıyla, bir algı operasyonlarıyla karşı karşıyayız. Algı operasyonlarının en yoğun olduğu zaman içerisindeyiz. Yani bunu böyle Deccal içerisindeyiz. Deccal'le, Deccal'in dönemi içerisindeyiz diyebiliyoruz. İşaretleri yorumlayarak. Peki ilk Adem'le son Adem'in arasını bağlamaya çalışıyoruz mantıklı bir şekilde. Diğer dinlerde de benzer işaretler var mı? Benzer anlatımlar. Elbette Yahudilikte de Hristiyanlıkta da bu dönemden bahsedilir. Yahudilikte önce bir kargaşa dönemi, daha sonra bir hikmet ve şeriat dönemi, daha sonra da Mesih, Meşih dönemi olarak adlandırılan bir üç bölümden bölümde ifade edilen dönem şeyler vardır, bir süreç vardır. Mesih dönemi Armageddon Savaşı'ndan sonra gerçekleşecek olan, o büyük savaştan sonra gerçekleşecek olan dönemdir. Böyle ifade edilir. Keza aynı şekilde Hristiyanlıkta da bir yaratılış öncesi dönem, sonra yaratılış, Adem'in yaratılışı ile İsa Aleyhisselam zamanına kadarki dönem, onun inişine kadarki dönem, ondan sonra da İsa Aleyhisselam'la Mesih İsa'nın dönemi ki ebede kadar, ebediyete kadar devam edecek dönem olarak kabul edilir. Yani burada her üç dinde, Yahudilikte de Hristiyanlıkta da bir ahir zaman ve özellikle Yahudilik ve Hristiyanlıkta Mesih döneminin büyük bir savaş sonrası, ki buna Armageddon deniyor, savaş sonrası başlayacağına dair ellerinde oldukça işaretler vardır. Şimdi demek ki birinci sorumuz, sormaya çalıştığımız soru, biz neredeyiz? İşte biz tam da Armageddon arefesindeyiz. Yani büyük bir savaşın arefesindeyiz. Bu böyle bu şekilde ifade ediliyor. Gidişe baktığımızda, gidişata baktığımızda da onu görüyoruz. Peki ikinci soruyu da cevaplamaya çalışalım. İkinci sorumuz nedir? İkinci sorumuz, Biz acaba iblisin atacağı en büyük adım nedir? Şimdi neredeyiz? Son dönem, ahir dönemdeyiz. İşte Armageddon yaklaşıyor. İblisin atacağı en büyük adım. Bunu da bilmemiz lazım ki acaba bu iki fonksiyon birbirlerine örtüşüyorsa zaman dilimi olarak bir sonraki süreç çok yakın demektir. Artık yani o sürecin satı mailine girdik demektir. Bunu anlamaya çalışıyoruz. Peki iblisin atacağı en büyük adım nedir acaba?